Konutlarımız gerçekten son derece lüks, sağlıklı, depreme dayanıklı, hemşerilerimizin huzur içinde, sağlık içinde, mutluluk içinde oturabilecekleri konutlar. Gerçekten devletimiz en güzelini hemşerilerimize sunmak için en güzel konutları kazandırmaya devam ediyoruz. Hemşerilerimizin burada huzur içinde, sağlık içinde, mutluluk içinde oturduklarını görmek, yüzlerinin güldüğünü görmek bizi mutlu ediyor. Daha çok çalışma, daha çok hizmet etme heyecanı içinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 6 Şubat asrın felaketinin yaralarını hızla sarıyor. Hemşerilerimizi konutlarına hızla kavuşturuyoruz. Bütün köylerimizde 264 deprem köy evleri, deprem köy konutlarımızın teslimini gerçekleştirdik. 1522 konutumuzun da inşaatı hızla devam ediyor. İnşallah onları da hızlı bir şekilde tamamlayıp hemşerilerimize teslim edeceğiz.
Devletimizden Allah razı olsun, yokluğunu vermesin, Allah güçlerini artırsın, Allah ne muratları varsa onu versin.
Allah razı olsun, yaptırdılar, verdiler. Anahtarımızı teslim aldım.
Nasıl evler nasıl?
Çok güzel.